Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzel oyuncusu Mahassine Merabet ve yakışıklı oyuncusu Cenk Torun yepyeni fotoğraflar paylaştı. Ee, oyuncularımız, Esaret dizisinin oyuncuları ve herkesin sevilen oyuncuları Hira ve Orhun ödül aldı. Biz de sizlerle gelen yepyeni fotoğrafları paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Mahassine ve Cenk Torun hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Artık Orhun ve Hira mutlu olsun diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz?